Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün Hunger Games oynuyoruz. SGI haritasındayız. Yani SG4 haritasındayız arkadaşlar. Daha yeni başladım. Videoyu son 5 saniye kala açmışım yanlışlıkla. Tuşa tıklamayı unutmuşum. Tıkladım zannediyordum. Olmamış. Kapatayım.
Bana
Ve yanımda kuzenim var. Merhaba.
merhaba.
Abi coştum.
İnşallah kazanırsın.
Eyvallah. Şunu değil. Başka ne yapabilirim? Of, demir kılıç yapacağım. Şu ortada aa kil oldu. Gerizekalı. Eğilim bari. Şöyle camdan izleyeyim ben onları.
Manzara. Buraya gelen olur mu?
Olur tabi. Chest var, görmüyor musun koskoca? Son kalmış. Bizde ne var? Biz aa don. La don ver. Heh. Tamam. Sen bir git kanalizasyona gir. Yarasa oğlum. <gasps> Abi gerizekalılarım öldü ya. Böyle güzel bir şey olamaz. Ama crafting table nerede ya? Burada mı? Yok. NTP. Şurada mı lan? Heh, buldum. Demir kılıç. Tamam. Eyvallah. Artist denen var mı lan?
Şimdi çubuğun var mı?
Var var bir tane.
Bir tane çubuğun mu?
Bir demir kılıç daha yaparım yani, sıkıntı olmaz. Ve arkadaşlar kazanmayı, bir dakika kazanacağız da burayı alırsam almışlar.
Al işte.
Hop birader. Öleceğim lan, öleceğim lan, öleceğim lan, öleceğim lan. Bu adam birini kesmişti. Hayırdır sen? Ben de birini kestim.
Ya oğlum ya.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şu Sama 999 beni sinir etti. Kanala abone olmayı ve daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bir şey demek istiyorum.
Hayır.
Tamam, bay bay.